Şu elli kuruş. Görüyor musun?
Bir buçuk lira maliyeti var. Onu mu soruyorsun?
Biliyorsun ha. Gündemi ve beş liranın da altı liraya maliyeti olmuş. iki buçuk lira, iki kırk beş.
Doğrudur. Bu, bu şartlar altında daha ne bekliyorsun ki?
Ama çok ilginç değil mi ya? Şu paranın maliyeti, ederi değerinden daha fazla.
Vallahi işte demirciler kazanıyor. Millet alıp onu satıyor demircilere.
Ciddi mi? O duruma düştü yani.
Evet evet on kuruşlar beş kuruşlar piyasada yok. yirmi beş kuruşlar yok.
Ne düşünüyorsun gidişat hakkında, ekonomi? Hı?
Rezillik, tek kelimeyle rezillik.
Nereye kadar gidecek böyle?
yirmi üç Haziran'a kadar gidecek. Ondan sonra selamet. Ne oldu ya? Nebati'nin gözlerine baktık da ışıl ışıl ne oldu? Ha dolar şu oldu. Bak ha, her gün mazota zam geliyor.
Bu elli kuruşun maliyeti iki lira kırk beş kuruşa çıkmış. Yani Doğru. Kağıt beş liranın da maliyeti altı liraya çıkmış. Ne düşünüyorsun bu konuda? Ne dersin?
Allah sonumuzu eylesin diyor. Ne diyeyim yani?
E bir eskiden benzin araba mazot alırdık. Kaç liraydı? beş liraydı. E şimdi olmuş yirmi beş lira. E bir ekmek bir lirada olmuş üç buçuk lira. Bu milletin hali ne olacak? Nereye edeceğiz?
Yani hayat çok pahalı.
Ne yapacağız? Hani böyle.
Kim sorumlusu? Suçlusu kim?
Suçlusu tabii ki hükümet yani.
Nankörlük etmeyin diyorlar. Bak eskiden şöyleydi, kuyruklar vardı, böyle kuyruklar vardı diye söylüyorlar sürekli.
Yine aynı kuyruk oldu. Yine aynı kuyruk oldu. Aynı kuyruk.
Yine aynı yani.
Aynı. Bir kilo şeker bir liradı. Şimdi olmuş yirmi lira. E bu milleti vatandaşın hali ne olacak? Nereye edeceğiz?
Şimdi kuyruk var yani.
E yine kuyruk var.
Peki nereye kadar gidecek? Yakında seçimler var.
Öğlene kadar böyle devam. Devam.
Nasıl?
Öğlene kadar aynı böyle devam. Ne ucuzluk olur, pahalılık olur her fazlasıyla.
Seçimler yaklaşıyor. Bu iktidar gider mi?
Ya seçimler var.
Gitmez diyorlar.
Karşıdaki adam da desin ki bu vatandaş hali ne olacak? Ne olacak bu vatandaşın hali? Kendisi nasıl yukarıda özünü oturuyor. Hani böyle.
Yani büyük bir ihtimal hükümet gider yani.
Kaç bu? Kaç para?
elli kuruş.
Bu elli kuruşun maliyeti iki lira kırk beş kuruş olmuş.
Evet.
beş liranın maliyeti, kağıt beş lira var ya, altı lira olmuş.
Evet. Evet.
Yani değerinden daha pahalı şunu üretmek.
Evet. Evet.
Suçlusu, sorumlusu kim?
Suçlusu sorumlusu bu millet abi.
Nasıl oluyor peki?
Bu millet oluyor bu abi. Sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. O giderse zaten bu gördüğün Türkiye var ya, Suriye'den bir farkı kalmaz zaten.
yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor Erdoğan. yirmi yıldır geldiğimiz bu durumdan memnun musun?
Memnunum abi.
Ha şu, şu durumdan, şu paranın, şu paranın değer kay
Memnunum abi.
Erdoğan olmasaydı burası yirmi yıldır batmıştı ya. Daha önce bir batmıştı yani.
iki lira kırk beş kuruşunun maliyeti değerinden daha pahalı. Bu da ekonominin bozuk olduğunun, ekonominin kötü olduğunun kanıtı değil mi?
E, e tamam da ekonomik şimdi bütün devletler de kötü. Sadece Türkiye değil.
Mesela hangi ülkelerde, bana bir örnek verir misin?
Ya herkes al Rusya'yı, Amerika'yı al, her yerde kötü.
Amerika'da kötü mü ekonomi?
E, şu anda kötü. Şu anda kötü.
Var mı, biliyor musun oradan?
Savaş oluyor şu an orada kötü kötü. Ekonomik kötü.
Dayı vallahi bizim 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 tanıdıklar var, on kuruş beş kuruşu bozdurup kilosunu altmış beş liradan satıyorlar, bak düşün. otuz liraya alıyorlar bir kilo, on kuruş beş kuruşu altmış beş liraya satıyorlar. Adam bunlar adamlar bunun ticaretine girmiş.
elli kuruş. elli kuruşun maliyeti iki lira kırk beş kuruş olmuş. Ne düşünüyorsun?
İşte bunun şeyi Maliye Bakanı itiraf etti zaten. Düştüğü yere kadar düşmüş diyor.
Ama dedi ki vatandaşın içi rahat olsun dedi.
Rahat olsun diyor, düştüğü kadar düşmüş artık diyor. Bundan sonra ne olacak diyor. E doğru söylüyor.
Şu aynı zamanda ekonominin iflas ettiğinin göstergesi değil mi?
İf, kendisi söylüyor bunu. Bunun aynısını kendisi söylüyor. Bitmiş, ne diyecek? Gitmiş diyor ki vatan, bayrak, ezan. Bu nedir? Kim vatana bir şey demiş? Kim ezana bir şey demiş? Kim bayrağa bir şey demiş? Bunlar nedir biliyor musunuz? İtiraftır artık. Kaç, yani yapacağı hiçbir şey kalmamış.
Ne düşünüyorsun?
dört milyar bilmem ki asgari ücrete zam verdi. Zam verdiği gün o para çöp oldu. Çöp oldu. Ya, eridi. Bir kira olmuş kaç para? Zam üstüne zam her gün. Her gün zam.
Vallahi amca ben Tofaş'a binmek istiyorum. Yemin ediyorum binemiyorum.
Devam edin AK Parti'ye oy vermeyi. Ben İYİ Parti'yim.
Verdin mi AK Parti'ye oy?
Hayatta vermedim. Benim yaşım elli üç. Hayatta da vermiş değilim. Vermem de. Veren öküzdür. Bak piyasaya bak. Gençlere bak. Yazık günah.
Size öyle bir karanlık ülke bırakıyoruz ki kaçınız hiçbir şey yapamayız.
Vallahi doğrudur dayı.
Biz bir, bir biz bir yok yok biz
Yemin ediyorum bak kaç senelik halim ben Tofaş'a binemiyorum. Üzgünüm.
Şu an hangi birinizin cebinde bakın, aa, burada pırlanta gibi gençler var.
Var ya, ne iktidar kalır ne Cumhurbaşkanı kalır.
Hiçbir tanesi bak bugün ceplerinde vallahi beş kuruş para yok. Anlatabildim. İnanın, bak inanın bunların hepsi geleceğinden kaygılı. Bak on altı yaşında dertten kederden sigara içiyor. Bir kilo muzun yirmi beş lira otuz lira, bir kilo mandalinanın otuz lira olduğu bir memlekette ben geçiniyorum diyebilmek sadece saçmalıktır. Saçmalıktan ibarettir.
Geçinebilen vardır yine de ya. Durumu iyi olanlar.
Ben geçinebilen,
Ne yapsam müstahaktır ha. Bu millete ne yapsam müstahaktır. Bir hayvan ölür, millet kalkar, hani sesini çıkarır, der ki niye hayvan öldü? Kadına tecavüz olur, millet kalkar. Bir kere kontağını kapatalardı. Bir kere hani çıkıp da sokaklara dökülseydi bu zamın üstüne gelselerdi.
ben şu an bak şu an sana bir şey söyleyeyim mi?
Sesi çıkabilecek miydi millete?
Şu an burada şu an mesela artık oy vermekten çıkmış.
Oy vermeyeceksin abi.
Sen şu an burada sesini çıkarsan bak orada bin tane bekliyor. Seni alır götürürler. Hiç gözünü yaşama.
Nereye götürecekler?
O elli kuruşla, elli kuruşla bunlar olacak şey değil. Bunlar bunlar oyun, oyun.
Peki ne diyorsun? Ne diyorsun hocam buna?
Bunlar bu ne, ne, ne diyeceksin yani?
Buna ne diyorsun? iki lira kırk beş kuruş.
Olmuş yani. Devlet yapmış işte ne güzel.
Devlet mi yaptı?
He. Ya kim yapmış onu?
Bu parayı basan devlet ama yöneten kim?
Ha.
Onları soruyorum ben sana. Bunun sorumlusu kim? iki lira kırk beş kuruş olmuş.
Sen kullanıyor musun onu? Ne güzel işte paran var kullanıyorsun. Olmayanlar ne yapsın? Bak parayı değerlendiriyorsun sen güzel işte.
Hocam seni etkilemiyor mu? Hocam bak seni etkilemiyor mu bu paranın değerinden daha pahalı olması?
He. Tamam değerinden daha çok cebimde duruyor işte. Daha da cebinde duruyor.
Ya hocam anlamıyorsun galiba. iki lira kırk beş kuruş bunun maliyeti.
Ya bırakın siz ya. Bırakın gençler siz gidin.
Siz gidin vallahi bak yolunuza devam edin, hiç düşünmeyin bak.
Seni etkilemiyor mu bu hayat pahalılığı?
Cenab-ı Allah size yardımcı olur.
Duyuyor musun?
Rahat olun siz.
Seni etkilemiyor mu hayat pahalılığı?
Cenab-ı Allah varken burada her zaman size yardımcı olur. El kolun yoluna gider.
Hayat pahalılığı seni etkilemiyor mu?
Olabilir. Doğal. Hakkıdır. Ama şimdi tamam olabilir. Aldığım maaş da belli. Gittikçe artıyor. Yapabilecek yok. Bunu yapan kim? Yapan kim? İşte görüyorsun her şeyi pahalaştırmaya çalışan kim? Bu devleti düşürmek için eline gelen her şeyi yapıyor.
Kim kim abi? Kim? Kim kim?
Ya bırakın siz ne iş?
Abi hiçbir şey düşünmüyorum zaten bu konu hakkında. Eskiden biz bunun için zaten şey yapıyorduk. Millet elli kuruş versene hesabı yapıyordu. Şimdi bayram harçlığı da bir sinyal yapıyorduk elli kuruş ver diye.
Bayram harçlıydı eskiden değil mi?
Şimdi bu otomatikman zam gelince buna artık elli kuruş da bulamıyoruz. Ha, yirmi beş kuruş istiyoruz. yirmi beş kuruşun ederi de bir doksan beş o zaman. Şu an mesela Türkiye'de bu paranın Azerbaycan'dan daha düşük seviyede. yirmi, belki daha yirmi beş
Papua Yeni Gine'den bile daha değersiz şu anda. Biliyor musun? Papua Yeni Gine diye bir Okyanusya'da bir yerde bir ülke var.
vardır abi öyle yerler de. Türkiye'nin gelmiş geçmiş yirmi yılın en kötü senesi şu sene yaşıyoruz.
Suçlusu kim?
Recep Tayyip Erdoğan ben miyim? Yani ya da
Ama diyorlar ki ya nankörsünüz. Eskiden kuyruk vardı, şunlar vardı, bunlar vardı diyorlar.
ya es, bu adamın yaptığı iyi niyet ne biliyor musun? Kerhaneleri kapattı. En iyisini onu yaptı. Başka bir şey yapmadı bu adam bu ülke.
Ne düşünüyorsun hocam?
Vallahi benim düşüncem milyar para basmaları. Yani durum onu gösteriyor.
Basıyorlar zaten. Basmıyorlar mı zannediyorsun?
İşte basarlar yani bundan sonra iki yüz liralar on yirmi lira işlemi görür. iki yüz lira demek yirmi lira demek. Bu altı ay içerisinde oldu. Bu bir geçiş dönemi. Kısmetse iki bin yirmi üçte bu iş biter.
Biter derken gider mi yoksa Erdoğan düzeltir mi, devam eder mi?
Yok, Erdoğan düzeltemez, o kabiliyet onda yok. Bak ben AK Parti üyesiyim.
Şunun ederinden fazla olmuş biliyor musunuz maliyeti yani? Maliyeti bunun değerinden fazla. Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Ne düşünüyorum? Hayat çok pahalı. Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Düşünecek bir şey bulamıyorum yani açıkçası. Gerçekten dediğiniz gibi o elli kuruş ama maliyeti iki buçuk liraysa daha artık yapabilecek hiçbir şeyimiz yok.
Söylenecek şey yok.
<laughs> Aynen öyle. Söyleyecek bir şey de yok.
Yani milleti artık yani bitirdiler yani. Halkın ya alım gücü yok. Yani ekonomi bazıları diyor yok sen telefonun şu marka ya bu genel ihtiyaç olan bir şey. Adam iste on bin liralık şey olur, iste beş bin liralık şey alır, bin liralık şey alır. Ama insanların gerçekten markete girdiğin zaman ben mesela üç yüz lirayla bir aylık kuru kumanyamı alıyordum. Şu an bin lirayla çıkınamıyorum yani. Bir aylık kumanyayı. Bundan iyisi de varsa yine gidelim. Ama yok.
Yok mu bundan iyisi?
Yok abi. Yok.
Verecek misin peki tekrar?
Ben, ben asla on oyum olsa, bin oyum olsa birini dahi
Peki ne yapacaksın? Diyorsun ki bundan iyi yok diyorsun, vermeyeceğim diyorsun.
vallahi ile zaman gösterir.
Kararsızsın anladığım kadarıyla.
Kararsızım. Koyu C H P'li olduğum halde gittim iki dönem AK Parti'ye oy verdim.
Ha, AK Parti'ye oy verdin.
İnan. Evet.
Ha, çok enteresan.
Ama keşke, keşke var.
Var mı pişmanlığın?
Keşke o elim kırılsaydı da vermeseydim.
Çok ilginç.
Vermeseydim.
C H P'li olup da AK Parti'ye oy veren ilk defa biriyle karşılaşıyorum.
Evet abiciğim.